Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, kıymetli İzmitliler, sevgili Kocaeliler, meclis üyesi arkadaşlarımız, yönetici arkadaşlarımız, hepsiniz hoş geldiniz. Bugün bir e, basın toplantısıyla son günlerde e, gündemde olan e, Büyükşehir Belediye'mizin arazi satışıyla alakalı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da son e, meclis toplantısında kime satıldığını e, söyleyerek bizim de öğrendiğimiz arazi satışıyla ilgili e, burada değerli Büyükşehir Meclis Üyemiz sevgili Mehmet Ümit Küçükkaya sizlere e, detaylarını anlatacak. O yüzden sizleri buraya davet ettik. Hepiniz hoş geldiniz. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Derdimiz, niyetimiz kime Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisi altında neyi sattığıyla çok fazla ilgilenmiyoruz. Ama her şeyin şeffaflık ilkeleri doğrultusunda yapılmasıyla ilgileniyoruz. Arkadan dolanmadan, iş çevirmeden, akıllarındaki, beyinlerindeki konunun ne olduğunu çıkıp cesaretli bir şekilde söylemeleri gerektiğini düşünüyoruz. Geçen gün ben basın toplantısı düzenlediğimde sizler buradaydınız ve oradan bir basın mensubu arkadaşım sormuştu bu arazi satışı ile ilgili. Yine aynı anlayıştayız ve aynı mantıktayız. Bizler sivil toplum örgütleri, dernekler, sendikalar bu kentte, bu kente hizmet eden bütün kurum ve kuruluşlara e, hizmetin ne şekilde, e, beraberce ne şekilde yapılacağıyla ilgileniyoruz. Ve bunlara e, yer verilmesi noktasında da herhangi bir sıkıntımız e, olmadığını ifade ediyoruz. Bütün derneklerimize, bütün S T K'larımıza e, belirterek, gündem yapılarak yer verilmesinden tarafız. Bunları belirterek sözü ben değerli meclis üyesi arkadaşımıza bırakmak istiyorum.
Çok özür dilerim Sayın Başkan.
Buyurun.
Arkadan iş mi çevriliyor?
E tabii yani burada e, meclisteki gündemle günün sonunda önümüze gelen şeyin farklı olduğunu görüyoruz. Meclis üyesi e, kardeşimiz Mehmet Bey de konunun detaylarını size birazdan iletecek.
Burada muamma olursa istifa ederim dedi bir bakın.
E, muamma var zaten. E, kendisi e, istifa ederim dedi. Şimdi Mehmet Bey açıkladığı zaman ne düşünecek, ne yapacak hep birlikte izleyeceğiz.
Evet. Sayın İlçe Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, değerli Kocaeli halkı, sevgili İzmit halkı. Büyükşehir Meclisi'nden sonra, e, şahsımın yaptığı konuşmadan sonra Tahir Bey çok geniş kapsamlı bir konunun sadece ince bir detayını cevap vererek konuyu özünden, aslında bizim sormak istediğimiz konunun en önemli noktasından çıkartarak konuyu sadece bir arazi tartışmasına getirmiştir. Biz de e, bununla ilgili hem kamuoyu bir kere daha rahatlatmak hem de gerçekleri bir de bizim gözümüzden görülmesini sağlamak için bu açıklamayı e, yapıyoruz.
Sevgili arkadaşlar, mecliste de söylediğim gibi Tahir Bey'in söylediği iddiaya cevap verebilmek için yazılı bir konuşma, yazılı bir cevaplama, bir görsel anlatmam gerekiyordu. Şu şekilde gördüğünüz, herkesin bildiği M İ A Merkezi İş Alanı Bölgesi. Bu M İ A uğruna Kocaeli'nde Cumhuriyet Halk Partisi tarafından iki üç kere mahkemeye verilmiş. Ticari bir alan olarak Kocaeli'nde belediyeler tarafından organize edilmiş ve birçok detaylarında, bunu tekrar etmeyeceğim, tarihten gelecek bir anlaşmazlıkların olunduğu yer. Bahsi olan konu da şuradaki sarı dikdörtgen ve sarı karenin olduğu arazi. Birazcık daha büyüterek gösterelim, bunu geçelim arkadaşlar. İlgili arazi, eskilerin bildiği şekilde eski hal arazisinin olduğu yer, şu dikdörtgen kısım. Bahsi konu olan yer de şu kareli kısım. Şimdi bu arazi birden bir dilekçeyle gayet şeffaf, mecliste de gösterdim, Yavuz Tilki imzalı Emlak İstimlak Dairesi Başkanlığı ile İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'na bir yazıyla bu arazinin fonksiyon düzenlemelerini yapın diyor. Çok detayları indirmeden. Bu fonksiyon düzenlemelerini ilgili vakfın Tahir Bey söylediğinden, nihayet söylediğinden dolayı, ilgili vakfın talebinden dolayı bir e, düzenleme şeklinde yapılıyor. Tahir Bey, biz ticari alan olduğunu söyledik. Genel anlamda baktığımızda ticari alan oldu. O da biz bunu yoldan ve parktan kazandığınızı iddia ediliyor. Bu gördüğünüz alandaki siyah kısım, siyah parsel, Büyükşehir Belediyesi üzerine tapulu eski durum. E, çevre ve pardon, İmar ve Şehircilik Dairesi'ne yazılan dilekçeden sonra kırmızılı durumsa Tahir Bey'in meclisteki hali, anlattığı hali. Tahir Bey'in meclisteki anlattığı hali, biz bunu yoldan kazandırdığımız yer de şurası. Zaten bizim olan bin beş yüz yirmi altı metrekare Kocaeli Büyükşehir'in tapulu arazisinin yoldan ve çevresinden kazandığı arazilerle sanki fonksiyonel şekilde olmadığı ile ilgili bir açıklama veriliyor. Tapu ve kadastrodaki o siyah arazinin tescil bilgileri de belgesel olarak burada. Tahir Bey yetmiş nolu, yetmiş üç nolu kazandırdıkları arazinin, sorularım çok basit. bin beş yüz yirmi altı metrekaresi eski tapuda ticari alana gözüküyor muydu, gözükmüyor muydu? Çok basit bir soru. Yeni tapuyla ilgili değil, eski tapuyla, eski durumuyla ilgili soruyoruz. Tahir Bey mecliste buranın ticaret yapılması imkanı yok. Tapunun çıkması için böyle bir fonksiyon kazandırılması lazım deniliyor. Ama teknik olarak yanlış bir bilgi. Buranın ticaret alanı yapılmasında hiçbir sakınca yok. Belediye Ticari alana yönelseydi ticari alanda yapılabilirdi. Ticari alan olarak da topulandırılabilirdi. Sanırım e, ikimizin de ana branşı imar, şehircilik olmadığından dolayı kendisine yanlış bilgi verildiğini düşünüyorum. Bu bilgileri de bizim çalışma arkadaşlarımız tarafından alındık. Aslında biz o gün mecliste belirli sorular sorduk. Ve sorularımızın kaynağı arazinin mahiyetinden daha ziyade arazinin değeri üzerinden sorulan sorulardı. Şöyle ki parktan, yoldan, nereden geldiği çok önemli değil. Araziyi biliyorsunuz. kırk bir burada ya yakın, Ömer Türkçokal Bulvarı'na yakın, iki yüzler metreler, üç yüz metreler. Çok önemli bir arazi. Oradaki herhangi bir arazinin mahiyetinin ne olduğu önemli değil. Herhangi bir arazinin metrekare fiyatının üç bin iki yüz lira olması teknik açıdan mümkün değil. Kaba tabirle hesapladığımızda da e, bu rakamları biraz sonra e, kendimin de yaptığı hatalarla size bir kere daha anlatacağım. Arazinin sosyal tesis olduğunu söylüyorlar. Doğru. Arazi yönetmeliğe göre sosyal tesisler kreş, kurs, yurt, çocuk yuvası, yetiştirme yurdu ve rehabilitasyon merkezi de yapılabilir. Yani özel bir sektör alan kişiler burada ticarethane şeklinde de bu demin söylediğim sosyal tesis alanı şeklinde de işletme de yapabilir. Bu işletmelere de satabilir, bunu yapacak işletmeler. Bununla da ilgili bir beis yok. Son söz, en can alıcı noktada söylüyorum. M İ A bölgesinde metrekaresi üç bin iki yüz T L'den olan bütün arazilere talibiz. Tekrar ediyorum. M İ A bölgesinde metrekaresi, son ihaledeki satış metrekare fiyatını söylüyorum. üç bin iki yüz lira olan bütün arazilere talibiz. Tahir Bey mecliste konunun sadece parsel plandaki es-, es-, eski fonksiyon ve yeni fonksiyonunu kısmını anlatmış. Fakat bizim mecliste sorduğumuz asıl sorulara cevap vermemiştir. Bir, demin dilekçesini söyledim. Vakıf bile kiralamak istiyor. Neden kiralamaktan vazgeçtiniz, satın almaya döndünüz? Çok basit mantıkla yedi milyonluk parayı orayı kiralardık vakfa. O parayla da binasını yapardı, istediği tesisi yapardı. Uzun sürece kullanılabilirdi. Araç satın alınmalarında bir önceki mecliste de bununla ilgili matematikleri önlerine koydum. Araç satın almalarında vazgeçmediğiniz kiralama yöntemlerini burada ne oldu da satmaya çevirdiniz? Birinci sorumuz bu. İkinci sorumuz, bakın doğruya doğru, yanlış yanlış. Burada vakfın ismi verilerek kiralama süreci anlatılıyor. Ama on beş Ağustos'taki bizim gündemimizde, hepinize de dağıtıldı. Meclis gündemindeki beşinci maddede ise ilgili yerle ilgili Büyükşehir Belediye ve Encümene satış yetkisi veriliyor.
Detayları dağıttığımdan dolayı yazarsınız ama en önemli kısmını söyleyeyim. Tık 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 tık. Belediyemizin vergi borçlarına karşılık maliye hazanesine, prim borçlarına, S G K'ya devri, konuyla ilgili işlemi yürütülmek üzere Büyükşehir Belediyesi'ne yetki. Trampa var, takas var, maliklerin taşınmazı var, satılacak var, her şey var. Ama hangi vakfa sattıklarıyla ilgili yok. Şimdi Tahir Bey orada dedi ki ben Artvinliyim, Gürcü kökenliyim. Bana bu suçlamalarda bulundu. Ağzımdan ne Artvinlilik ne Gürcü kökenlilik çıktı. Soy dizilimine çıktığınızda isteyen arkadaşlarımıza da söylerim. Kökenlilik kısmında benim soy dizilimimde anne tarafımdan Batum'a kadar uzanan İhsaniye'de Gürcülük de var. Baba tarafımdan Girit'e kadar uzanan Darıcalık da, Mağcılık da var. Annemin baba tarafından, babam tarafından Erzincanlık da var. Ama en üst noktada Kuvayi Milliye sınırları, ne mutlu Türk'üm ve memleket sevdası var. O yüzden alt kimliklerle ilgili veya bir vakıfa, bir derneğe karşımızla ilgili değil. Çünkü biz kiralama sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu ilgili vakıfa kiralanmasıyla ilgili zaten evet demişiz. Buraya bu kadar detay hakkını niye yazdılar ileride sorun çıkmaması için, davayla ulaşmamaları için? Artvinliler Vakfı'nın da söylese biz bu kadar detaylı bakmayıp en azından derdik ki bunu bir e, vakfa veriyorlar diye gönlümüz rahat olurdu sevgili arkadaşlar. Bu kadar şeyin yanında, bu kadar konuştuğumuzda hata yapmadım mı? Bir konuda hata yapmışım arkadaşlar. Özür dilememi istedi Tahir Bey. Özür diliyorum. İzmit halkına teknik bir veri hatası yapmışım. Teknik bir yanlış bilgi vermişim. Nedir? Sonuçta biz meclis üyeleri olarak genel bir fotoğraf koyarız. Nokta atışlarını yönetim kadroları, belediyedeki yönetim kadroları kurar. Ben çıkmışım demişim ki üç yüz elli metrekarede bir emlak sitesinde, o meşhur emlak sitelerinin bir tanesinde dört yüz elli metrekarede sekiz milyon yüz elli bin liraya satılmış. Değeri de kırk üç milyon, kamu zararı otuz altı milyon demişim. Doğru. Emlak sitesinde de böyle bir satılma var. Ki satılmış da arazi şey olur. Dayanamadık, emlak muayenesini çıkarttık. Sevgili arkadaşlar, bunun da dördüncü sayfasında en önemli şey arazinin değeri altmış milyon dört yüz on yedi bin liraya, metrekare fiyatı da yirmi altı bin beş yüz elli yedi liraya çıkıyor. Evet, İzmit halkından özür diliyorum. Rakamı kamu kaybını otuz altı milyon diye söylemişim. Kamu kaybı yeni hesaplamalara göre elli iki buçuk milyon. O da bir Sitenin farkıyla gerçek emlak değerlendirme raporun hepsini hiçbir şeyine virgülüne dokunmadan internetten çıkmış haliyle sizlerle paylaştık. Dördüncü maddede sürekli dile getirilen bir şeffaflık ilkesi var. Ama arazinin satımı ile ilgili Tahir Bey orada biz Artvinler Derneği Vakfı için yaptık bunu vesaire yaptık. Yapın, hiç vakıfla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Her şeyi yazmışlar. Ağustos Meclisi'ndeki beşinci maddeye vakfı yazmamışlar. Hani şeffaflık ilkesi? Doğal olarak özellikle fiyatı muayyen bedelinin düşük olması ile ilgili ihaleye katılan arkadaşları da ya bu ihaleye katılmayın, bu ihale söz verildi, burayı alırsanız zaten bir şey yapamazsınız gibi ihale süreçlerinin olması gereken şeffaflık ve netlik ilkesini bozan bir organizasyonla karşı karşıyayız. Bir önceki mecliste hatırlarsınız Temmuz meclisinde kent meydanı ile ilgili şunu söylemiştim. Çıktım ilgili firmanın Findex raporları, beş kere ilgili firmanın adının değiştirilmesiyle ilgili. Arkadaşlar bu ihale, bu firma durdu. Umuttepe'deki cami ile otogarada başlamadı. Geçen haftada ilçe başkanımız aynı konuyu söyledi. Otogarı bari düzeltin de insanlar arabalarını bıraksın. Üniversitedeki personel taşımacılığını da bıraktınız. Orada bir rezalet yaşanıyor diye. Aynısını söyledik. Başkanımızla birlikte. Firmayı da söyledik. Gökmen Bey çıktı oradan dedi ki biz ihaleleri yönlendirmiyoruz. Siz ihaleleri yönlendirmeyi bırakın. İhalelerin o bütün fikirsel organizasyonlarını da yapıyormuşsunuz. Orada Artvinliler Vakfı'na verilse dese biz otururuz, kendi söylemimizi söyleriz, kamuoyunda da anlaşırız, kamuoyunda vicdanı rahat olur. Ama tekrar ediyorum, metrekaresi M İ A bölgesindeki üç bin iki yüz lira olan bütün arazilere talibiz. Son olarak bir şehir ufku olsun bu kentte istiyoruz. Modern bir kent istiyoruz. Hal arazisi otuz beş bin metrekare. beş yüz yirmi iki metrekare. Yanındaki ticari araçlarla elli altmış bin metrekare muhteşem bir yer. Kente yeni bir vizyon, yeni bir bakış açısı yapılabilir, yapılabilir. Ama bununla ilgili uğraşan, bununla ilgili vizyon gösteren hiç kimse olmuyor. Tekrar söylüyorum, Kocaeli halkından özür diliyorum. otuz iki milyon elli iki, otuz altı milyonu elli iki buçuk milyon olarak düzeltiyorum. Çok da sizi yormadan iki teknik soruyla da sözlerimi noktalamak istiyorum. Parselin bulunduğu bölgeye şuurlandırma yapılmamıştır. Buraya şuurlandırma yapılırsa bu parselin kamunun eline geçmesi gerekir mi gerekmez mi? İkinci soru, şuurlandırma ile ilgili sosyal kültürel tesis alanları, D O P payları, düzenleme ortakları paylarından karşılanması gerekiyor mu gerekmiyor mu diye sorularda teknik anlamda sorulan sorular. Ama ne Tahir Bey'in ne benim asli mesleğimiz İmar değil. Benim bütün eleştirilerim de imar konusunda olmadı. O metrekarenin o bölgeye uygun olmadığı ile ilgili oldu. Cımbızla çekilip iddiaları başka noktaya yönetmek doğru olduğu anlamına gelmiyor. Ben şahsım adına hiç yolda yürüdüğüm yol arkadaşlarıma haksızlık, yanlış yapmadım. Kimsenin onuruyla da ilgili muhalefet yapmadım. on üç yaşından beri siyaset yapıyorum. Kimseyle davalık bir noktaya bile gelmedim. Bir tane şikayet vardır, orada da kovuşturmaya yer yoktur diye şey yapılmış bir atasözü söyledim diye bir siyasiyle hiç kimseyle kavga etmedim. Ben hiç kimsenin onuruna laf söylemem. Kimseyi bu konuyla da ilgili istifaya falan da davet etmiyorum. Ama cımbızla nokta çekilmesinden de çok ciddi rahatsızlık duyduğumuzu da e, ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye ile kurulmuş bu partidir. Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye sınırları içindeki bütün alanlarda sadece toprağına sahip çıkmaz. Sadece kadına, öldürülen kadınına, zulm gören kadınına sahip çıkmaz. Kedisine, köpeğine, bütün canlısına sahip çıkan bir siyasal partidir. Bugün o yüzden il örgütümüz Gebze Belediyesi'nin önünde açıklama yaparken biz de burada Kocaeli halkını aydınlatmak için açıklama yapıyoruz. Bizim herhangi bir vakıfla ilgili, ki bu kent vakıflara verilen arazilerde biliyorsunuz K E V arazisinde Kocaeli Spor'la çok ciddi tartışmalar yapıldı. Mehmet Ali Paşa'daki cami arazisi, cami vakfı ile ilgili Büyükşehir mahkemelik oldu cami vakfı ile ilgili ciddi sıkıntılar olmasına rağmen tekrar söylüyoruz. Tahir Bey'in mecliste söylediği etnik kimliğinin bir önemi yok. Gündemine yazacağı netliğin bir önemi var. Biz şeffaflık ilkesi ve arazinin değeri açısından bu işleri doğru bulmuyoruz. Arkadaşlar, biz Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri olarak yol göstermeye devam edeceğiz. Kandıra'da çıktık, dedik ki arkadaşlar Kandıra'daki bölge yerleşim yerlerine yakınlığı ve teknolojisini tekrar inceleyin. Bu çöp ve atığı taşımanın sıkıntılarını bu kente yaşatmayın. Hem batıda hem doğuda birer tesis olsun dedi. Tahir Bey mecliste on iki ilçede aynı tesisi yapamayız dedi. Biz A diyoruz. Tahir Bey Bey'in cevabını veriyor. Biz diyoruz ki bu arazi kırmızılı arazi ticaret. Oluşturduğunuz şu arazi eski tapuda, Kocaeli Büyükşehir'in tapusunda yüzde altmış beşi, yüzde yetmiş beşi ticaretten gelmiş yeni tapuda diyoruz. Tahir Bey diyor ki biz onu yoldan aldık, ağaçtan. Bunları almadık demiyoruz ki, evet aldınız. Ama asli cevap o detay değil. Asli cevap işin değeri. Bir şeffaflık ilkesine uyun. Vakıflarla ilgili ismi net yazın. Biz de böylelikle bu kadar detaylı incelemeye gerek yok. En azından kamuyla ilgilidir deriz. Gönlümüz rahat olur. İki, yeni yaptığınız, kendi niyetinizle oluşturduğunuz arazide burada lafı başka noktaya çekmenize hiç gerek yok. Ben bu metni göstermeden orada konuşma yapmazdım.
Buradan A K P'li meclis üyelerine de e, sesleniyorum. Yaptığımız bütün konuşmalar ilgili evraklarla ilgili. Araç kiralanmalarıyla da ilgili arkadaşlara bir sunum yaptık. Çöp tesisleriyle de ilgili bir sunum yaptık. Bu sunumların hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nin teknik kadrolarının bana verdiği destekle olmuştur. Hiçbir iktidarda da bulunmuyoruz. Siyaset başkasını karalama yarışı değildir. İstemeyiz da yapmıyoruz. Büyükşehir'de yüzde seksen oy birliğiyle geçiyor. Ama bizim imarda veya mecliste sürekli söylediğimiz, sürekli tekrar ettiğimiz kamu yararı Cumhuriyet Halk Partisi için olmazsa olmaz bir ilkedir. Ekonominin şu kadar sıkıntılı olduğu günlerde, memleketteki herkesin öğrencisinden garibana kadar, kadına kadar bu kadar sıkıntılı yaşadığı günlerde memleketin bir lirası da bin lirası da bizim için önemlidir diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sayın İlçe Başkanımıza ve örgütümüze bu imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Teşekkürler.
Başkanım, yanlış mı anladım? Düzeltirseniz sevinirim. E, vakfa, Artvinler Vakfı'na verilmesiyle ilgili e, bazı diğer giren, ihaleye girenlere sözlü olarak mı, yazılı olarak mı ben anlamadım.
Yok, yazılı olarak yapılmaz o.
Siz girmeyin dediklerinizi, o zaman burada ihale fesat karışmıyor mu?
Şimdi o kısmını kamuoyu değerlendirecek. Ben şunu söylüyorum. Bakın. İlk evrakta İmar ve Şehircilik Bakanlığı Emlak ve İstimlak Daire Başkanı diyor ki Artvinler Vakfı bu araziyle ilgili çalışma yapın. Bu araziyi istenilen düzeye getirin. O yazı ticariye getirin dese de gene olurdu. Şeffaflık olduğundan dolayı biz oy birliğiyle vermişiz geçen mecliste. Bu beşinci maddede de sizlere dağıttım arkadaşlar. Ağustos meclisinin beşinci maddesi. O kadar detay yazmışlar ki. Mülkü kamulaştırma, mülk taşınmazı vesaire. Buranın başına bu ilgili araziyi ilgili vakfa vereceğiz deselerdi emin olun gene oy birliğiyle de geçerdi. Değerini bulsaydı belediye başkanımıza gene oy birliğiyle geçerdi. Ve burada iddia edilen olay Maliye ve Hazine Bakanlığı'na borç karşılığında. E o bu tarihten bir hafta önce Tahir Bey açıklama yaptı. Gelsinler C H P'li belediyelere borç yoktur diye ders vereyim diye. Yani siz borcunuz olmadığı bir meblağa, borcumuz olmadığı bir noktaya para mı topluyorsunuz? Yani buna Türkçe'de doğmamış çocuğa don biçmek denir. Hem borcumuz yok diyorsunuz bir hafta önce C H P'li belediyelere gelsinler ders verelim diyorsunuz. Hem de bu borç istinadında yazıyorsunuz. Bu belki e, kanunun bir blok maddesidir ama orada çok basit şekilde Artvinliler Vakfı'na denseydi hiçbir sıkıntı olmadan bu kabul edilirdi. Ama öbür türlü bizim bütün sıkıntımız değerinin üzerinden. O tekrar söylüyoruz, M İ A'da üç bin iki yüz liralık her araziye tabiiz. Değerinin üzerinden gerekli görülmemesidir. İkincisi, kiralama yöntemini çok seviyorlar. Vakfa da kiralayabilirlerdi uzun yıllar. Neredeyse mülkiyeti onlar da hissettirilecek şekilde. Vakıf da belediyeye verdiği rakamı isterse kendi binasında da kullanılabilirdi. Yani şeffaflık olmadığında Sizin aklınıza gelen büyük büyük soru işaretleri de kent gündemine gelmesi kadar doğal bir şey yok. Ama ben sadece şeffaflık ilkesiyle ne yaptılar, ne yapmadılar, neyi eksik yaptılar, neyi fazla yaptıların açıklamasını yaptım. Gerisi Kocaeli halkının, İzmit halkının takdiridir.
Büyükşehir Artvinlere o arazi peşkeş mi çekiyor?
Ben anlattım, bu kadar. Politika yapıyorum yani bu bunları bu kadar.
Siz de deyin başkanım ya.
Evet, evet.
Beşiktaş şekli deyin.
Ben evraklarla gerekeni söyledim. Kamuoyu takdir eder, sevgili basın mensupları takdir eder.
Hayır hayır.
Dediğim gibi ben sadece yazılı konuşacağım dememin nedeni şunu gösterebilmekti.
O paraya bu paraysa o zaman ben peşkeş çekiyorum derim.
Tahir Bey orada istediği bürokratı, istediği bilgisayarı Google bozulsa da kullanıyor.
Ben şunu
Mülkiyetin nereden geldiğini de e, görelim diye e, söyledim. Sanırım kamuoyu da, sevgili partili arkadaşlarımız da söylemek istediğimiz kelamın, iddianın e, içeriğini anlamışlardır.
Çok.
Sağ olun başkanım.
Raporunu koydum önüne.
Ama işte ne söyledi biz anlamıyoruz, hepsini anladık.
Ahmet abi. <laughs> Biz iki... Ne?
Hayır hayır. Yani on liralık malı üç liraya veriliyorsa bu orada bu kadar arada çok büyük bir fark var.
Hayır, öyle bir şey söylemem. Söyledim ben bunu. Bununla ilgili.
Ne olur adı nedir?
Bunun adı iş bilmezliktir.
<laughs> Yine ağladım.
Hayır.
Gökhan Başkanım siz söyleyin.
Yok yok, ben bir şey söylemeyeceğim. Temel sorun burada daha önce Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin e, meclisindeki beşinci gündem maddesi. Yani burada ne diyor? Kamunun, kamuya olan borçlarımız karşılığında diyor biz bir arazi satacağız diyor. Kime satacağız? Ne şekilde satacağız demiyor. Bir arazi satacağız diyor. Bütün mevzu buradan çıkıyor. İşte şeffaflık, Sayın Meclis Üyemin söylediği gibi şeffaflık ilkesinden yola çıkıyoruz. Bugün önümüze bunu bu şekilde getirenler yarın başka konuları ne şekilde getirecekler diye merak ediyoruz biz de.
Belki açıklamadan sonra talip olmuştur vakıf. Artvin'e bak.
Hayır canım. <laughs> O kadar da masum değil.
O paket hazırlanmış canım. Yani sonuçta o fonksiyonların oluşturulması ile ilgili yazı budur.
Yani işin özü bugün bu şekilde önümüze masum bir şekilde getirdiklerini bu konuyu iddia edenler yarın başka şekilde neler getirecekler Allah muhafaza diyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız da e, sakin olsun, relax olsun. Öyle istifa edeceğim restleriyle kendini strese sokmasın. Bu kentin seçilmiş belediye başkanıdır yani.
Evet, evet.
<laughs> O yüzden e, sakinlik tavsiye ediyoruz. E, sükunet tavsiye ediyoruz kendisine.
Ha, arkadaşlar o zaman Ahmet abi en bomba bir şey söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ısrarlı sorularla ilgili bu sorunun cevabını vereyim. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuyla ilgili suç duyurusunda bulunacağız.
Suç duyurusu nevi nedir?
Evet. Ne?
Konusu, konusu nedir?
E işte budur. <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Grup Başkanımız Ka evet, ka kamu, ka kamu zararı uğratılıyor.
Yani kamu zararı uğratılıyor. Evet, zararı uğratılıyor. Bu mudur? Sizden öğrenmek istiyorum.
İlgili grup başkanımız Sayın Fatma Hürriyet Kaplan e, başkanlığında bu konuyla ilgili suç duyurusunda bulunacaktır. Bunu atlamış olmayayım. Sizin aldığınız, sorduğunuz sorunun cevabı budur.
Yani Büyükşehir'in Artvinler Vakfı'na vereceği araziyle ilgili yargıya gidiyorsunuz.
Suç duyurusunda bulunacağız, evet.